Merhaba, meraklı şey. <laughs> Sana bildiğimi söyleyeyim ben. Denk geldim çünkü. Ee, Melis, hmm, Avrupa yakasını çok bilmiyorum, aklımda kalmadı ya. Bir ilçede, böyle denize kı- kıyısı olan bir ilçede, hmm, Yeniköy müydü öyle bir şey? Bir mekana oturdu. Gitmiş, şimdi salak diyorum aklına geldi de çok söylemeyeyim öyle. Gitmiş Instagram'da millet burada atar gider yapıyor, işte iki tane story çekiyor, gönderme yapıyor falan ya kendince böyle saçma sapan ilgi deliliği diyeyim işin kısası. Delilik demek istemiyorum da anlayan anlasın. Instagram'dan konumunu paylaşmış. Reşit direkt geldi kırmızı ayıyla. Ee, gelmesi yetti diyeyim. Ki adam zaten çözmüş bayağı bir bir şeyleri hayatında, boş yaşamamış yani. Urfa'dan geliyor ya da Bursa'da mı yaşıyordu çok emin değilim ama hani Doğulu falan ya da oradan geliyor falan gibi ama hiç kendini doldurmuş yani, boş bir adam değil. Şey diyor zaten, nasıl bu konu hakkında değil genel olarak gördüm bu arada. E, zaten ben geleyim diye konumunu paylaştı diyor. Aldı ayıcığı, canlı yayın yaptılar, devam ettiler. Reşit dedi ki ayının parası çıksın hadi abanın vurun gelsin falan hani biliyorsun. Sonra böyle takıldılar yani, bir şey yapmaya gerek kalmadı. Kimsenin araya girmesine gerek kalmadı. Çünkü adam gelmeyecek olsa bile zaten Melis artık gel gel yapıyor yani. <laughs>